Arkadaşlar, video hepiniz hoş geldiniz. Ben ImSH0TER. Bugün sizlere Counter Strike 1.6'da Steam için olan bir strafe hack göstereceğim. Öncelikle önceki videomuzda RV hack'i göstermiştim, tüm kullanıcılar için geçerli olan. Fakat bu hile Steam üzerinden o hile RV hack'e göre daha etkili. Çünkü Steam için özel yapılmış bir hile ve Steam'den başka hiç kimse kullanamıyor. Yani şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi Run Game It 10 gösteriyor. Steam CS yani. 2,5 lira falan da indirimli hali. Yaz indirimleri falan başladığı zaman alabilirsiniz. Hile gerçekten çok iyi bir hile. Onu en baştan göstereyim, söyleyeyim. Şimdi açıklama kısmında bu dosyayı vereceğim. Bunu masa üstüne atıyorsunuz, zaten iki parça. Şimdi hepsini baştan anlatacağım. Birazcık çok az bir karmaşıklık var. Bunu direkt uğraşmak istemiyorsanız indirip bunu CS Strike bölümüne atıp çalıştırıp direkt CS'nizi çalıştıraraktan oyuna geçebilirsiniz. Şimdi ben bunu site üzerinden nasıl indireceksiniz onu göstereceğim. Öncelikle CFG'yi de göstereyim. İçindeki komutlar bunlar. Bunları da detaylı şekilde anlatacağım. Şimdi şuradan şeye giriyoruz. Google'da açıp Flood Chat yazıyorsunuz. Ben direkt şurayı vereceğim. Yani bunu yazmak istemiyorsanız direkt aşağıdan linkten tıklayıp gidebilirsiniz. İlk çıkan siteye tıklıyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Bunu kapatın. Aşağı inin. Buna tıklıyoruz ve onaylıyoruz. Sonra böyle bir yer geliyor. Önce kayıt olun. Sonra da giriş yapın. Kayıt olanlar direkt giriş yapsın. Buraya nasıl şekilde giriş yaptıysanız o şekilde giriş yapın. Login diyoruz. Böyle bir şey çıkacak. Sayfayı yeniliyoruz ve devam et diyoruz. Şimdi Downloads butonu var yukarıda. Buna basıyoruz ve Flood Chat. Bu kadar. Başka yapmanız gereken. Şimdi Register butonuna basıyoruz. Aynı şekilde tekrardan girişimizi yapıyoruz. Bir daha giriş yapıyoruz. Ve burada Registration Successful bir şey gibisinden bir şey yazıyor. Buradaki linke basıyoruz. Bakın. Buraya dikkatli bakın. Hemen username'in üstünde şöyle bir link var. Buraya basıyoruz. Tekrardan giriş yapmamız gerekiyor. Bunu zaten kaydettiyseniz her türlü girişinizi hızlandırıyor. Şimdi geldik. Burayı birazcık detaylı dinleyin. Yani iyi dinleyin. Şimdi şu CFG'yi açayım. Gelelim buraya. Bakın buraya SHO yazmışım. Şimdi oyun içindeyken hile komutlarını bu şekilde çalıştırıyoruz. Başa bir tag geliyor. Ondan sonra hilemizin ismi. Buraya da ne yazarsanız baştaki yeri o şekilde değiştirin. CFG'yi kullanmak isteyen arkadaşlar için bakın. Direkt indirip şey yapan hiçbir sıkıntısız direkt CFG'yi çalıştırabilir. Ama ve lakin siz burayı değiştirmek istiyorsanız, yani illa değiştireceğim, illa oyun içinde benim ismim yazsın diyorsanız CFG'yi de değiştirin. Şimdi yavaş bir şekilde aşağı doğru iniyorum. Siz burayı yavaşlatıp tüm ayarları yapmanız gerekiyor. Hile bu şekilde daha iyi olacak. Bunu maalesef bir kısa yolu falan yok. Bu şekilde yavaşlataraktan videoyu Tüm ayarları yapmanız gerekiyor. Yaptıktan sonra save butonuna basıyoruz. Ve sonra download butonuna basıp indiriyoruz. İndirme bu kadar arkadaşlar. Başka bir zorluğu falan yok. Bu şekilde iniyor, geliyor. Siz de bunu açıyorsunuz. Öncelikle bir açalım. Açtıktan sonra sizi siteye atıyor. Bakın buraya tekrardan giriş yapmanız gerekiyor. Eğer böyle bir şey geldiyse tekrardan giriş yapmanız gerekiyor. Girişi yaptıktan sonra şu şekilde bir şey gelince kapatıyoruz ve Steam CS'niz bekleniyor diyor. Bundan sonrasını oyun içinde halledeceğiz. Bu arada programı indirdikten sonra özellikler deyip uyumluluk bölümünden yönetici olarak çalıştır derseniz sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır demek yerine direkt bastığınız zaman açacaktır yönetici olarak. O yüzden bunu yapabilirsiniz. Bu da bir kolaylık olur. Şimdi oyun içerisine geçelim. Oyun içerisine geldiğimiz zaman bir 10 saniye falan beklemeniz gerekiyor hilenin işlenmesi için. Sonra da böyle bir şey geliyor. Bu geldikten sonra artık kapatabilirsiniz. Bu kırmızılıklar dursun. Herhangi bir şekilde hilenin yapımcılarını falan bahsediyor. Bu arada hile bana ait değildir. Onu da baştan söyleyeyim. Şimdi herhangi bir map'e girelim. Aşağıda zaten speed'i falan görüyorsunuz. Girer girmez sunuculardaki şey komutudur bu. Bunny komutudur. Bu olmadan bunny yapamazsınız. Bu sağa sola hareketinizi işte kolaylaştırıyor. Şu şekilde strafe atmanıza yarıyor. Şimdi arkadaşlar verdiğim hile direkt çalıştırıyorsunuz. Xh flat hack.cfg. Bunu çalıştırdıktan sonra mouse'un orta topuna basıp alt tuşuna aynı anda basıyorsunuz. Mouse'un orta topu ve alt tuşuna aynı anda basıyorsunuz. Ve hilemiz bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi zaten hızlanıyor otomatikman. Bununla her yere çıkabilirsiniz. Düşüncede can gitmemeyi de göstereceğim şimdi. Nasıl olduğunu. Evet, bu şekilde WASD ile yön verirsiniz. Bastığınız yöne doğru bu şekilde sınırsız bir şekilde gidiyor. WASD'ye basaraktan şöyle yön vereyim hatta. Şimdi bu hilenin yapılmasının sebebi şudur arkadaşlar. RV hack, burayı kısa tutacağım. RV hack tüm kullanıcılar için geçerli ama Steam normal non Steam'lere göre daha iyi bir CS olduğundan dolayı daha iyisini yapmışlar hilenin. Bize de kullanmak düşer. Ayarlarını da bu şekilde göstermek istedim. Yani birazcık uğraşaraktan hilenin nasıl ne kadar iyi olduğunu görmek için şuraya şöyle birazcık uğraşaraktan ne kadar yükseklere çıktığımı görebilirsiniz. Yani 2K hıza çok rahatlıkla çıkabilirsiniz bu hileyle. Şimdi de bu yüksekten düştüğümüz zaman can gitmemeyi hemen kısacık bahsediyorum. Şöyle atlayayım yüksekten. Gördüğünüz gibi can gitmedi. Bunun komutu bende Mouse 5'te arkadaşlar ve kodu da şudur. Zaten CFG'nin içine girdiğiniz zaman bu kodu da göreceksinizdir. Bu kodu değiştirebilirsiniz. Mouse 5 yerine işte ne bileyim F'ye basarsınız. F'ye bastığınız zaman yüksekten düştüğünüz zaman canınız gitmez. Onu CFG'nin içinden siz değiştirirseniz oyuna girdiğiniz zaman da çalışırsınız. Bu arada CFG'yi C-Strike bölümüne atmanız gerekiyor. Arkadaşlar hile bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike atın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yeni hile videolarında görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.